Arkadaşlar bakın. Bugün sizinle Blue Sea ile beraber şaka şaka. Arkadaşlar Tuna <laughs> sinirlensin diye. Arkadaşlar bugün Uğurcan Çakır'la beraber top oynayacağız. Görünüyor mu? Şöyle bekle biraz çekeyim de geri. Ah. Ah. Oo.
Bak kırılır kırılır.
Of. Tamam. Şimdi nasıl? Bir bak Tuna. Tamam.
Yakınlaştır onu.
Hı, bekle. Ha, şöyle olur mu?
Yakınlaştır.
Hayır, nasıl yani?
Karanlık oluyor. Şunu azıcık yakınlaştır.
Yakınlaştırmaya gerek yok ki Tuna. Bak bu var. Perdeyi böyle kapatırsak bak. Karanlık gidiyor. Oha. Oha. Bekle bakalım.
Ben uzaklaştığımda karanlık oluyor.
Yok güzel güzel. Hadi. Top şu mu?
Hı hı.
Arkadaşlar bakın burada Süper Lig topu. <laughs> Şaka. Süper Lig topu ama bu arkadaşlar. Bakın. Süper Lig topu bu. Buna bir beğeni butonu gelir. Hadi.
Şimdi Uğurcan.
Şurada duracağım biraz. Ha.
Uğurcan.
Oy nasıl kurtarıştı o? Buna bir beğeni butonu gelin. Hadi, ver. Tuna çok, çok yerde yapma.
Uğurcan.
Dakikamız az. 4 dakika 16 saniye.
Can Çakır. Uğurcan.
Oy!
Çakır. Uğurcan.
Nasıl kurtarıştı arkadaşlar o? Buna beğeni butonu geldi. Biraz daha şurada dur. Ha. Ben de göremiyorum.
Uğurcan Çakır. Uğurcan.
Olmadı olmadı. Benden göremiyorsunuz arkadaşlar.
Uğurcan.
Şöyle.
Uğurcan.
<laughs> Ay. Arkadaşlar o neydi? <laughs> İnşallah o kameraya yansımıştır. O nasıl kurtarış? Ay. Ne kaç dakika? 2 dakika tamam. Arkadaşlar ben Tuna'ya hocaya söyleyeceğim. Kaleci yapsın. Görüyor musunuz kurtarış? Hadi Tuna artık elini kurtar.